Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Miray Yayınları'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Üçgende açı dokuzuncu teste gelmişiz arkadaşlar. Birinci sorumuz demiş ki eşit uzunlukta ve köşelerinde hareketli menteşe bulunan üç kırmızı çubuğu sabitlemek için farklı uzunluklardaki mavi ve turuncu çubuklar kullanılmıştır. Buna göre alfa kaç derecedir? Arkadaşlar ben kırmızıların eşit olduğunu bildiğim için bakın eğer ki burası yılansa kesinlikle burası da yılan, kesinlikle burası da yılan. Bakın şu üçgen bir ikizkenar üçgen arkadaşlar. Eğer ki ben bakın şurayı şöyle birleştirirsem kardeşler bu da bir ikizkenar üçgen olur. O zaman onları bir kullanalım. Şöyle Raşit Hoca onu geri alsın. Bakın şimdi öncelikle ben şuraya alfa gibi bir şey demeyeyim de alfa varmış. Beta gibi bir şey dersem bakın burası buraya eşit olduğu için bu arada hiç söylemedim ama bakın bu da ikizkenar, şu da ikizkenar, şu büyük üçgen bakın şu da ikizkenar bir üçgen. Yani üç tane ikizkenar üçgen var. O zaman ben buraya beta gibi bir şey dersem kesinlikle burası da beta gibi bir şey olur. Eyvallah diyorsunuz. Önce şu ikizkenarlığı bir kullanayım. Bakın şu isimlendireyim isterseniz. Buna A diyeyim, B diyeyim, C diyeyim. Şuna da D diyeyim. Bakın A B ile A C eşit olduğu için A B C üçgeni ikizkenar bir üçgen. Yani burası beta artı otuz iki ise kardeşler şurası da beta artı otuz iki olur. Bu dursun. Şimdi bakın şu da bir ikizkenar üçgen. Niye? Çünkü A D ile A C eşit. O zaman Raşit Hoca şu alt tarafa teta gibi bir şey derse bakın şurası da iyi bakın arkadaşlar burası da beta artı teta olacak. Niye? Çünkü A C ile A D eşit olduğu için buranın buraya eşit olduğunu bilirsiniz. Eyvallah. Şimdi öncelikle şu A C D'nin iç açılarını toplayalım. yüz seksene bir eşitleyeyim arkadaşlar. Yukarıda bir alfa var. Eyvallah. Bakın burada beta artı teta var. Burada da beta artı teta var. Onları toplarsanız iki beta artı iki tane teta toplamları yüz seksen derece olur. Sonra arkadaşlar iyi bakın Raşit Hoca'ya. B D C üçgeninde bakın şöyle tarayayım istiyorsanız. Şu üçgenin de iç açılarını toplayıp yüz seksene eşitleyeyim. Şurada ben otuz iki olduğunu biliyorum. Yazdım onu kardeşim. Şurada teta olduğunu biliyorum. Eyvallah. Bakın B C D'nin C köşesine ait açı şurası hepsi. Orada da iyi bakın beta artı otuz iki. Bu taraf beta artı otuz iki idi. Bu taraf da beta artı teta idi. Yani topladım. iki beta artı teta artı otuz iki. E bunların da toplamı ne olmak zorunda kardeşim? yüz seksen derece olmak zorunda. Peki Raşit Hoca toplasın. altmış dört artı şunların toplamı da iki beta artı iki teta değil mi? Eşittir kime kardeşim? yüz seksen. Sonra kardeş buna bakın. Bir de buna bakın. Dikkatli bakın, birbirlerinin aynısı, sadece şuranın şuraya eşit olduğunu anlamanız gerekebilir. Ya da şöyle yapın, eğer onu göremediyseniz buradan beta artı teta'yı çekin kardeşim. Yani şu altmış dördü karşı tarafa atın. Özür, iki beta artı iki teta'yı çekin. Attığınız karşı tarafa ne yapar kardeşim? yüz on altı mı yapar? Sonra gelin şunun yerine yüz on altı yazın arkadaşlar. Yine yüz seksen, yüz seksenden yüz on altıyı çıkarın. Yine alfa altmış dört gelecektir. Cevabım Erzurum olur.
İkinci soruya bakalım. Telden yapılmış ikizkenar üçgen biçimindeki bir pantolon askısı pantolon asıldığı kenarın orta noktasından. Bakın ben bunun ikizkenar olduğunu biliyorum. Yani buranın buraya eşit olduğunu biliyorum kardeşim. O zaman buralar bir kere kırka kırk olur. İkizkenar üçgen ya, yüz seksenden yüzü çıkarıp ikiye böldünüz. Tam ortadan arkadaşlar ne yapıyormuş? Bu şekilde bükülüyormuş. Ben buranın buraya eşit olduğunu biliyorum. Tekrar söyleyeyim, tam ortası şurası olsun. Şunlar da eşitmiş. O zaman bu da yılan, bu da yılan. Şimdi arkadaşlar ben şuraya mesela A gibi bir şey diyeyim. Bunlara B'ye B gibi bir şey diyeyim. Şunlara da C'ye C gibi bir şey diyeyim. Bakın bu üçgenin kenarlarına bakın arkadaşlar. A, B, C. E bunun da kenarları A, B, C. Yani bu iki üçgen arkadaşlar eş olur. E eş oldukları için bu üçgende yılanın karşısı ya da C'nin karşısı alfa ise bu üçgende de C'nin karşısı kesinlikle burası da alfa olur. Bakın eş oldukları için şu iki üçgen, hatta buradaki açı da şuradaki açıya eşittir. Hatta buradaki açı da şuradaki açıya eşittir. Bu iki üçgen çünkü eş olur arkadaşlar. Kenarları aynı. Sonra diyor ki tepe açısı yüz derece olan, işte tamam yüz derece zaten demiştik. Tepe açısındaki azalma yirmi dereceymiş. Yani burası yüzdü. Kaça düşmüş arkadaşlar büktüğümüz zaman? seksene düşmüş. Yani iki alfayı adam bize seksen vermiş. Alfa da kırk iyidir. Buna bakalım, diyor ki parti kuaför kendisine logo tasarlamak için Senem Hanım ile anlaşmıştır. Kuaför P harfi biçimindeki şekillerden oluşturulmuş bir logo istemektedir. A B eşittir B C eşittir C D. Senem Hanım şekil birdeki gibi P harfi biçimindeki bir görsel tasarlamış ve bu şekilden iki tane kullanarak şekil ikideki logoyu tasarlamıştır. Buna göre Senem Hanım oluşturduğu mavi renk ile boyalı üçgenin tepe açısı kaç derecedir demişim. Arkadaşlar bize şurayı soruyor. Mavi renkli üçgenin tepe açısı şurası. Ben buna bir alfa diyeyim. Şunları da hemen beta'ya beta demek zorundayım. Tamam mı? Şimdi bunları da şöyle de isimlendirelim. Şuna A kenarı diyeyim. A kenarı diyeyim. Şurası da A kenarı. Şuraya da B kenarı diyeyim. Bakın burada da gösteriyorum. A burasıydı. A burasıydı. A burası. Burası B. Bakın bu birinci P. Bakın diğer P de bakın şöyle göstermeye çalışayım. Bakın bu da bir P. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve o P'nin de burası A, burası A, şurası A, burası B arkadaşlar. Yani bakın ben az önce şuna alfa dedim ya. Şuraya beta'ya beta dedim. Aynısı burada da var. Bu da alfa kardeş. Burası da beta'ya beta. Çünkü bundan diyor iki tanesini böyle birleştirmiş. Son olarak şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. İyi bakın şimdi Reşat Hoca'ya. Bakın burası da A artı B arkadaşlar. Şurası da A artı B. Yani şu üçgen bir ikizkenar üçgen oldu kardeşler. O zaman ne yapacağız? Madem ikizkenar Reşat Hoca burası beta ise bakın şurası hepsi beta arkadaşlar. O zaman ne olur? Şuraya, şu araya, şu an yeşille tarıyorum. Buraya ne kalır? Beta eksi alfa kalır kardeşim.
Peki iyi bakın hele. Siz buranın A'ya A eşit olduğunu biliyorsunuz. Bakın A'ya A'ydı değil mi? Hatırladınız. O zaman şu üçgen bir, bu üçgen de bir ikizkenar çıktığı için e burası beta eksi alfa ise kesinlikle bu da beta eksi alfa olur. Sonra devam ediyorum. Şu üçgende ikizkenardı ya, bakın bu iç açı, bu da iç açı. E bu ikisinin toplamı şuradaki dış açıyı veriyordu arkadaşlar değil mi? O zaman toplasan Raşit Hoca, beta eksi alfa ile şuradaki beta eksi alfanın toplamı iki beta eksi iki tane alfa. Eşittir kime? Şuradaki dış açıya dedik, yani beta'ya. Gel kardeş git kardeşler. Oradan beta eşittir iki alfa geldi. Tamam. Bu arada biz ilk başta ben söylemedim ama ya da söyledim yazmadım. Şu üçgenin iç açıları toplam yüz seksen derece olduğu için siz zaten iki beta artı alfanın yüz seksen derece olduğunu bilirsiniz kardeşim. Ne yapsın Raşit Hoca? Şuradaki beta yerine gelsin iki alfasını yazsın. beş tane alfa eşittir yüz seksen iyidir. Alfa eşittir otuz altı iyidir. Zaten de bize alfayı soruyordu değil mi adam? O zaman cevabım C şıkkı olur arkadaşlar. Buna bakalım. Ders kitabından diyor aşağıdaki soruyu çözmek isteyen Engin sayfanın bir kısmı yırtık olduğu için uzunlukları birbirine eşit farklı üç doğru parçasının bir ucu E olan sonuncu par- doğru parçasının hangisini olduğunu anlayamıyor. Yani adam bize B E'nin, biz B E'nin B D eşit olduğunu biliyoruz. Sonra diyor ki bir tane E bir şey. Yani o zaman ya E A'dır ya E D'dir ya da E C'dir. Bunlardan bir tanesi. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bakalım devamına. Diyor ki bu yüzden bu doğru, doğru parçası yerine bir ucu E, diğer ucu A, D, E, C'den biri olan rastgele bir doğru seçiyor ve bu seçime göre işlem hatası yapmadan soruyu çözüyor. Cevap anahtarına baktığında ise bulduğu sonucun doğru olmadığını görüyor. Cevap anahtarı hatalı olmadığına göre Engin'in bulduğu sonuç ile doğru sonuç arasındaki fark kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu şöyle bir daha ben bir tane çizmeye çalışayım. Arkadaşlar şöyle Raşit Hoca çizsin. Şuradan da şöyle bir gitsin arkadaşlar. Şöyle bir gelsin. Biz buranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. doksan derece olduğunu, buranın A olduğunu, buranın B olduğunu, buranın C, buranın D, buranın E olduğunu biliyoruz. Adam zaten biz B E ile B D'nin eşit olduğunu biliyoruz. Adam bize onu vermişti. Öncelikle ne yapalım? Şurayı arkadaşlar görünmeyen kısmı A kabul edelim. Yani ne diyelim? Burası, şurası A olsun. Tamam mı arkadaşlar? O zaman üçe eşitse buna da iki çizgi koyacağım. Şimdi arkadaşlar hemen şurada sol tarafta şöyle muhteşem üçlü şöyle hatırlatayım ben size. doksan derece olunca bir, iki, üç eşit oluyordu ya böyle kenarortay aldığınız zaman. Adam size bu üç eşitlikten iki tanesini veriyordu, birini vermiyordu. Bakın şimdi Burası doksan derece kardeşim. O zaman bu ikisi birbirine eşitse muhteşem üçlüden diyeceksiniz ki Reşat Hoca kesinlikle bu da onlara eşittir. Yani bu üçgen ikizkenar, şu üçgen de ikizkenar çıkıyor, fark ettiniz mi? Peki adam bize buraya yirmi sekiz vermiştir. Reşat Hoca onu bir yirmi sekiz yazsın. O zaman tekrar söylüyorum. Bu üçgen ikizkenar çıktığı için bu tarafta yirmi sekiz olur. Eyvallah. doksandan yirmi sekizi çıkardınız. Burası da altmış iki olur. Burası da altmış iki olur kardeşim. O zaman ben buradaki hemen x'i bulurum. İç açılarını toplarım. yüz seksene eşitlerim. Ne yapar? yüz yirmi dört. yüz seksenden yüz yirmi dördü çıkardık. X eşittir elli altı gelir. Arkadaşlar. Ne yazdım ben burada? E A kabul ettim. Bu birinci durum. Şimdi gelelim ikinci duruma. Hemen diğer duruma bakalım arkadaşlar. Şimdi onu da şöyle göstermeye çalışayım. Şuraya tekrar aynı şekilde Reşat Hoca A yazıyor. Buraya B yazıyor. Şuraya C yazıyor kardeşler. Yine şöyle gelsin. Yine şöyle gelsin arkadaşlar. Şuraya yine E mi yazayım, D mi yazayım. Şurası yine doksan derece. Bu ikisi yine birbirine eşit. Bu sefer diğer kenarı hani dedik ya bu E ya A'ya gidecek. Bir, bir ucu E, diğer ucu ya A dedik ya D dedik ya da C dedik. Bu sefer de diyorum ki C olsun. Tamam mı? Yani burası onlara eşit, eşit olsun arkadaşlar. Şurası. Yani şurası E C'ymiş gibi düşünün arkadaşlar. Görünmeyen harfin C olduğunu düşünün. O zaman ben buna eşitlik koydum. Şimdi arkadaşlar e, aynı şekilde yukarıdakiyle aynısı olur. Neden? Çünkü kardeşler az önce dedim ki muhteşem üçlüden. Adam size bir, iki, üç. Muhteşem üçlüden üç tane eşlikten iki tanesini verir, birini vermez. Az önce şu ikisini verdi. Biz dedik bu onlara eşit. Şimdi arkadaşlar şu ikisini verdi. O zaman biz diyeceğiz ki bu onlara eşit. E aynı mantık oldu yukarıdakiyle. Yani adam bize buraya yirmi sekiz vermiş ya. O zaman Reşat Hoca burası da yirmi sekiz olur yine. E buraya ne kalır? altmış iki. Burası ne olur Reşat Hoca? altmış iki. Burası ne olur Reşat Hoca? elli altı yine. Fark etmez ki. Yani burada da x eşittir elli altı geliyor. Eyvallah. Şimdi gelelim diğerine. Bu görünmeyen kısmı bu sefer arkadaşlar ne yapalım? D yapalım. Tamam mı? Bu sefer D yapıyorum. Yani eşitliği arkadaşlar siyahla gösteriyorum. Ya da dur siyahla göstermeyeyim arkadaşlar. Şunları şöyle sileyim. Yeşille göstereyim burada da. Bize zaten B E ile B D'yi eşit vermiş. Biz görünmeyen harfin D olduğunu düşündük. Yani E D'yi onlara eşit düşündük. Bu sefer de bakın bu eşkenar çıktı kardeşler. O zaman Reşat Hoca şurası altmış. Burası da kesinlikle altmış. Burası da kesinlikle altmış değil mi? E burası üstte ne kalır? otuz kalır. Bu arada büyük üçgenden burası doksan, burası da yirmi sekiz ise hemen doksandan yirmi sekizi çıkarsanız A açısını bulursunuz. Ya da A B C'nin iç açılarını toplayın, yüz seksene eşitleyin. Orası da ne gelir kardeşim? altmış iki gelir. Sonra şu üçgenin iç açılarını toplayın, yüz seksene eşitleyin kardeşim. altmış iki ile otuzun toplamı ne yapar? doksan iki. O zaman x'e ne gelir arkadaşlar? seksen sekiz gelir.
Yani demek istediğim şu. Eğer ki görünmeyen harf A ise arkadaşlar cevap elli altı oluyormuş. Görünmeyen harf eğer ki C ise yine elli altı oluyormuş. Görünmeyen harf D harfi ise cevap seksen sekiz oluyormuş. Şimdi bunlardan bir tanesi doğru cevap, bir tanesi de yanlış cevap. Zaten adam diyor ki doğru cevap ile yanlış arasında, cevap arasındaki fark kaçtır? Yani bize seksen sekizden elli altıyı çıkar diyor kardeşim. otuz iki iyidir. Cevabım da C şıkkı olur. Buna bakalım. Diyor ki aşağıda renkli kartonlardan kesilmiş üç adet ikizkenar üçgen ve kenar uzunlukları verilmiştir. Bu kartonlar kullanılarak aşağıdaki şekildeki gibi bir üçgen oluşturulabilmektedir. Buna göre alfa kaç derecedir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şu yeşile bir bakalım. Ben buranın ne olduğunu biliyorum kardeşim. Ben buranın M'ye P. Bakın yeşilin kenarları M, P ve P'ymiş. O zaman Reşit Hocam M burası, P burasıysa kesinlikle burası da P'dir. Eyvallah. Gelelim maviye. Mavinin dikkatli bakın. Burası P'ymiş. Yani şurası P zaten. O zaman diğer kenarları M'ye M olmak zorunda. Gelelim arkadaşlar şu renge. Dikkatli bakın onun kenarları M'miş, M, N, N'ymiş. O zaman burası M ise arkadaşlar iyi bakın. Şuraya iyi bakın. Burası M ise şunlar N, N olur kardeşim. Şimdi hadi gelin takılalım. Öncelikle şu üçgene bir bakın hele yeşile. Zaten hepsi ikizkenar olduğunu söylemişti. Burada da görünüyor. Şimdi ben buraya eğer ki x gibi bir şey dersem siz de buraya x gibi bir şey der misiniz? Sonra iki iç bir dıştan dolayı bakın iç açı iç açı o ikisinin toplamı şurayı verir kardeşim. Yani burası iki x. E kardeş bu da ikizkenar diyorsunuz değil mi Reşit Hoca? O zaman bu iki x'e burası da kesinlikle iki x. Sonra arkadaşlar iyi bakın. Bakın şöyle siyahla göstereyim. Bakın bu da M, şu da M arkadaşlar. Yani şu üçgen de bir ikizkenar üçgen kardeşler. O zaman burası x olduğu için kesinlikle burası da x'tir. O zaman ben öncelikle şu mavinin iç açılarını toplayayım. beş tane x yüz seksene eşitleyeyim. Oradan x'i bir otuz altı bulayım. Ama devam edeceğim şimdi. İyi bakın. Arkadaşlar bakın bu da m, bu da m ikizkenar dedim ya. Şimdi bak aynı üçgende. Bu iç açı, bu iç açı. Bu ikisinin toplamı şuradaki açıyı dış açıyı vermez miydi? Yani burası iki x olur. E kardeş bu da ikizkenardı. O zaman bu iki x'e kesinlikle bu da iki x olur. Eyvallah. Peki ben şunun iç açılarını topladım. Alfa artı dört tane x'in yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Az önce x'i ne buldum? otuz altı. Burada yerine yazalım. yüz kırk dört yapar. Karşı tarafa atalım. otuz altı iyidir. Cevabım D şıkkı olur. Buna bakalım diyor. Üç kardeş babalarından miras kalan üçgen biçimdeki arsanın içerisine kenarlarına eşit uzaklıkta olacak biçimde bir su kuyusu açtırmışlardır. Şimdi arkadaşlar su kuyusu burada. Diyor ki bu su kuyusu kenarlara eşit uzaklıktaymış. Uzaklık demek böyle kenarlara dik indiğiniz zaman arkadaşlar. Burası doksan dereceymiş. Şuradaki kenara da şöyle bir dik ineyim. Şuradaki kenara da şöyle bir dik ineyim.
Bakın bu da doksan, şu da doksan. Adam diyor ki bu kuyu kenarlara eşit uzaklıktaymış. Yani şu parçaların hepsi birbirinin aynı, aynıymış. Şimdi Raşit Hoca arkadaşlar sağ tarafta size şu kuralı bir hatırlatsın. Arkadaşlar şöyle bir açıortay aldığınız zaman, açıortay olduğu zaman siz açıortay üzerine şöyle bir nokta alıp açının kollarına şöyle bir tane, bir de aşağıya şöyle bir tane dik indiğiniz zaman kural diyordu ki size kardeş burası buraya eşit, burası da buraya eşit diyordu değil mi? Bakın açıortay olunca bu ikisi birbirine eşit oluyorsa o zaman kardeş burası buraya eşitse, ya da şöyle maviyle tekrar göstereyim. Bakın burası buraya eşitse o zaman demek ki şu açı ortaymış kardeşim. Yani şöyle açı ortayla göstereyim. Alfaya alfa diye. Aynı şekilde bakın burası buraya eşitse o zaman bu da açı ortaydır kardeşim. O zaman buralarda Raşit Hoca şöyle beta'ya beta diye göstersin. Son olarak eğer ki şu ikisi de birbirine eşitse kesinlikle şu da iç açı ortaydır. Yani aslında üçü iç açı ortaydır kardeşler. Buraları da Raşit Hoca teta'ya teta diye yazsın. Yani bakın bu nokta kenarlara eşit uzaklıktaysa aslında bu nokta iç açıortayların kesim noktası. Yani üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Hatta bakın o çember şöyle bir çemberdir kardeşler. Bakın o çember şöyle bir çemberdir. Şurada da kenardan geçecek. Ben biraz kötü çizdim ama anladınız sanırım demek istedim. E sonrası hikaye adam bize şuraya yüz yirmi beş vermişti. Raşit Hoca şu üçgenin iç açılarını toplasın, yüz seksene eşitlesin kardeşim. Oradan beta artı alfa yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkardınız kaç geldi? elli beş geldi. E büyük üçgenden takılıyorum. Yukarıda iki tane teta var. Aşağıda iki beta ile iki alfa var. Eşittir kime? yüz seksene. Hocam beta artı alfa elli beş ise o zaman burası yüz on yapar. Karşı tarafa attınız. iki tane teta ne geldi kardeşim? yetmiş geldi. Bize ne lazımdı? B A C. B A C zaten iki tetaydı. Cevabım da D şıkkı olur kardeşim. Buna bakalım, diyor ki birbirine eş üç parçadan oluşan şekildeki gibi bir demir çubuk B noktasında yere çakılı bir şekilde durmaktadır. A noktasına bağlanmış bir ip çekilerek C noktasının zemine temas etmesi sağlanıyor. Eyvallah. B, B noktasının diyor C üssü noktasına göre simetri E noktasıymış. Arkadaşlar burada diyor ki şu B noktasının, şu B noktasının şu C üssü noktasına göre simetri eğer ki E noktasıysa demek ki şu iki parça birbirine eşitmiş. Tamam. Ya da dur ben o yukarıdaki şu eşitliklerle karışmasın diye onu şöyle göstermeye çalışayım mesela maviyle şöyle. Bu yılanmış, bu da yılan olsun. Yani yılana yılan olsun. Onu demek istiyorum. Çünkü simetri olduğuna göre C üssü noktası E B'nin tam orta noktasıdır kardeşim. Tamam. Peki adam zaten bize bu üç parçanın eşit olduğunu söylemişti arkadaşlar. Bakın şurada da çizmiş, gördünüz mü?
O zaman burası yüz on ise arkadaşlar, yüz on sa siz hemen şurayı elli beş yazarsınız. Özür elli beş niye yazasınız be? Şunlara elli beş elli beş gelecek de. Şimdi Raşit Hoca şuraya şöyle bir yetmişi yazsın. Sonra yüz seksenden yetmişi çıkardınız. ikiye böldünüz. Burası da elli beş kardeşim. Şurası da elli beş kardeşim. Sonrasına iyi bakın kardeşler. Yeşille gösteriyorum. Bakın şu C üssü noktası, dikkatli bakın, E B'nin orta noktası. Şuradaki D noktası da A üssü B'nin orta noktası. O zaman bu orta nokta, bu da orta noktaysa şu D C üssü kesinlikle A üssü C'nin orta tabanıdır kardeşler. Bakın uçları orta nokta ya. Bu bunun orta tabanıdır. E orta tabanın şartları neydir Reşat Hoca? Kardeş orta taban tabana paralel olur, bir de yarısı olur. Yani mesela burası iki M gibi bir şeyse sen buraya M diyeceksin kardeşim. E paralel olduğunu da söyledim. O zaman paralelse şu açı ile şuradaki x yöndeş açılar. E burası elli beş kardeşim. Yöndeş açılar eşit olur. X eşittir elli beş olur. Cevabım B şıkkındaymış kardeşim. Buna bakalım. Diyor ki köşeleri A B C harfleriyle isimlendirilmiş üçgen biçimindeki bir A B C kartonu şekildeki gibi gösterilmiştir. Eyvallah. üç tane A B C kartonu A köşeleri çakıştırılıp kenarlar arasında boşluk kalmayacak ve kartonlar üst üste gelmeyecek biçimde düz bir zeminde zemin üzerine şekil ikideki gibi birleştirilebilmektedir. Aynı işlem dokuz tane A B C kartonu kullanılarak, kullanılarak kartonların B köşeleri çakıştırılarak yapılabilmektedir. Buna göre bu işlem kaç tane A B C kartonu kullanılarak kartonların C köşeleri çakıştırılıp yapılabilir? Şimdi arkadaşlar ben bunların üçgenlerin eş olduğunu biliyorum. Bundan üç tane kullanmışsa bakın şu açılar birbirinin aynısıdır. E peki siz buranın hepsinin üç yüz altmış derece olduğunu bilirsiniz. O zaman hepsi eşitse her biri yüz yirmi derece olur. Yani ben şu açıyı kardeşler yüz yirmi buldum. Değil mi? üçe böldüm. Özür, onu yanlış yaptım. Şöyle sileyim de şöyle sildim. Sonra diyor ki adam aynısını diyor. Yani B köşeleri çakışacak şekilde yaparsak, bakın B köşeleri çakışacak şekilde yaparsak şöyle göstermeye çalışayım mesela ben. Tamam mı? Mesela şöyle. Tamam mı? Şu şekilde. Buralar hep aynı. Peki ben kaç tane böyle birleştirebiliyormuşum? dokuz tane. O zaman bunlar hepsi aynı şekilde, şöyle düşün. X dedim, X dedim, X dedim. Bu arada şurası yüz yirmi olacak. Geri alırken sıfır gitmiş. Arkadaşlar böyle dokuz tane bu sefer e, dokuz tane x eşittir üç yüz altmış olacak kardeşim. Yani x eşittir ne gelecek arkadaşlar? kırk. Yani B köşesi şuradaki açı da arkadaşlar kırkmış. E topladığınız yüz altmış, buradaki C'ye de ne kalacak kardeşim? yirmi kalacak. Sonra diyor ki aynı işlemi diyor C için yap, kaç tane üçgeni e, kaç tane üçgen birleşir diyor. Bakın C'de de şöyle bir şey yapacaksınız. Şu şekilde.
Şöyle şeyler yapacaksınız. E kardeş sen buranın yirmi derece olduğunu biliyorsun. Buranın yirmi derece olduğunu biliyorsun. Buranın yirmi derece olduğunu biliyorsun. Böyle yan yana yapınca şuranın hepsinin üç yüz altmış derece olduğunu bildiğin için üç yüz altmışı yirmiye bölersen toplam on sekiz tane üçgeni aynı şu şekilde C noktasından birleştirdiğin zaman C noktasından on sekiz tane üçgenle bu iş yapılabilir. O da zaten öyle diyor. Kaç tane A B C üçgeni kullanılarak C köşesi çakıştırılarak şekil oluşturulur diyor. O zaman cevabım D şıkkı olur kardeşim. Evet, burada arkadaşlar sekiz tane soru varmış. Sonraki testlerde görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.